iki bin yirmi dört model Toyota C H R X Sport aracını görüyoruz arkadaşlar. En üst paketin bir altı. Aracın içinden başlayalım anlatma. on iki nokta üç inç dokunmatik ekran var ve aynı zamanda gösterge ekranı da, yani o hız göstergelerinin tarafı da on iki nokta üç inç arkadaşlar. Bu şu an gördüğümüz yerde telefondur, aramadır, Google'un kendi uygulamaları ve diğer uygulamaların hepsi var. Buradan haritalara giriyoruz, oradan arama ve YouTube müzik gibi birçok şeye hızlı bir şekilde erişebiliyoruz. Bunların hepsine nasıl erişiyoruz?
Bu arabada kablosuz bağlantı var. Apple CarPlay var arkadaşlar. Buradan da aynı zamanda e, kablosuz olarak da şarj edebiliyorsunuz. Telefonunuzun tabii ki buna uyumlu olması gerekiyor. Telefonun arka kısmından şarj edilebiliyor ve buraya direkt anında bağlantı sağlanabiliyor. Yani diğer arabalarda ben kablolu olarak bile kullansam bu kadar hızlı bir şekilde geçiş sağlanmaz. Bastığımız gibi anında YouTube müzik, haritalar ve diğer uygulamalara ulaşabiliyoruz. En alttaki uygulamalar ve arama kısmından da diğer uygulamalara geçebiliyoruz arkadaşlar. Burada Toyota'nın kendi uygulaması var. Kendi navigasyon sistemi var. Buradan da e, aracın içindeki özellikleri, pil özelliklerini ve işte kendinize göre özelleştirmenizi buradan yapabiliyorsunuz. Aracın içindeki e, ayarları, görüntüsünü, yani yan tarafında örnek veriyorum mavi ekran var, e, mavi ışıklar var, onları yapabiliyorsunuz. Ekranı mavi yapabiliyorsunuz. Yani kişiselleştirebiliyorsunuz kendi aracınızı arkadaşlar. Ve buradan da telefonla aynı zamanda e, aracı kendiniz de sesli olarak da yönlendirebiliyorsunuz. İşte klimayı aç, işte sesi aç, işte koltuk ısıtmasını aç gibi bunlarla da yapabiliyorsunuz. E, dual klima var, yani çift klima var arkadaşlar. Sol sağ taraf işte yirmi yedi iken sol tarafı yüksek derecede yapabiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Aracın arka camını, buğusunu buradaki düğmeden kaldırabiliyorsunuz. Anında kaldırıyor ve Toyota, Mitsubishi bu tarzda Japon arabalarının en büyük özelliği klimasının çok daha güçlü olması. Evet arkadaşlar, e, ve bunun yanı sıra aracın şu üst tarafındaki dörtlülerin üzerindeki mavi ışığı görüyor musunuz? İşte onu da değiştirebiliyorsunuz. Kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve diğer bütün diğer özellikleri de e, kendiniz, işte sağ tarafta da bu arada koltuk ısıtma var. Kendi, kendi koltuğunuzda da e, ısıtma var. E, ve aynı zamanda da bu e, ıs-, havalandırma sistemlerine ise diğer farklı araçlardaki hani sağ sol yaptığınızda hani kırılıyor diye arkadaşlar. Bunda ö-, öyle bir şey yok. Sadece yuva, yavaşça sağ, hani iç kısmındakini döndürerek döndürme olarak ufak ayarlarla yapabiliyorsunuz. Sol tarafta var arkadaşlar havalandırma kısmını açıp kapatma özellikleri. Ee, yumuşak bir deri var. Ee, Yan kapılarda ve üst tarafta da aynı şekilde yumuşak bir deri kaplama var. Ön taraflarda havalandırma sistemi ve kolonlar var. Buradaki sert plastik ama kaliteli birinci sınıf bir e, sert plastik. Buradan arka bagaj kapağını otomatik açabiliyorsunuz. Gayet de güzel olmuş. Sağ tarafından ise benzin kapağını açabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani elinize ulaşabileceğiniz kısa noktalarda e, hani bu kullanılabilirliği daha iyi yapmışlar arkadaşlar. E, ve ikisinin yan yana olması güzel. Üst tarafta beyaz bir ışık kullanılmış. Tavandaki aynı şekilde kumaş kaplamayı görüyorsunuz. Sağ tarafta ise aynayı açtığınızda üst taraftan beyaz ışığın yanması gayet de güzel olmuş. Yani sarı ışık değil yani, çok şükür. Ee, ve üst tarafta da hemen orada da bir tane mikrofon var. Yani yanınızdaki kişi konuşursa da çok iyi duyuluyor arkadaşlar. Burada da modlar var arkadaşlar. E, C V T şanzıman bu. P, R, N bu şekilde görüyorsunuz. E V modu var. Elektrikli belli bir kilometreye kadar ona bastığınızda iki üç kilometre boyunca bu E V moduyla gidebiliyorsunuz. Elektrik park freni var ve şurada hemen alt kısımda ise açılabilir bir alan var arkadaşlar. Saklama alanı. Şu an ben P konumundayım. Burada iç kısmı açtığımızda ben bu çakmaklık tarafına ben hemen orada gördüğünüz gibi kamerayı ben oraya koydum. Araca bağlamak istemedim. Herhangi bir şekilde araç e, garantiden çıkmasın diye.
Aa. Şimdi arabayı kapattığımda geriye doğru gidiyor arkadaşlar. Bakın. Aynı böyle. Yani dışarı çıkabiliyorsunuz. Arabayı çalıştırdığınızda düğmeye basın, işte ileri doğru sizi götürüyor. Daha böyle birleşiyorsunuz. Şuradaki sisteme göre bastığınızda sizin koltuk ayarınızı hemen yapabiliyor.
Şimdi arka bagaj kapağını açacağım arkadaşlar. Bastığım gibi anında açılıyor. Yani senkronize olması gayet iyi. Bastığım gibi hemen açılması çok iyi bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Ve anında da kapandı.
Şuradaki yerden ekonomi, spor, normal ve e, kendinize göre özelleştirdiğiniz şekilde kayıt e, çalışma düzeni var. Sportta araç hem elektrikli destekle birlikte aynı zamanda bir sekiz yüz kırk beygirlik bir canavar olduğu için e, inanılmaz hata geçiyor. Gayet de iyi çalışıyor ve gerçekten hissediyorsunuz bir sekiz motor ve yüz kırk beygiri ve elektrik motorlu olmasını. Normalde e, hep size beş nokta bir, beş nokta dört dokuz bu civarlarda tutuyor araç. Yani buna göre bir düzenli bir ortalaması var. Siz nasıl kullanırsanız kullanın, yani fazla gaza basmadığınız sürece, köklemediğiniz, ani hızlanma yapmadığınız sürece bu şekilde, e, kullanabiliyorsunuz. Şu an mesela bu da ekonomi modu. Ben şimdi klimayı açtım. Klimayı açtıktan sonra da işte koltuk ısıtmaları falan onu kullandığım için de direkt
E, yakıttan alıyor, benzinden alıyor arkadaşlar. En altta sağ tarafta gördüğünüzde şu pilin durumu neredeyse full. E, kullandığımda anlık olarak ben onu görebiliyorum, yakıt tüketimini. E, şurada bu arada görmüşken sizin yorgunluk algılıyor, yorgunluğunuzu algılıyor. E, işte mola vermek ister misin? Yok işte camlar açık falan filan, o tarzda bildirimler yapabiliyor. Hani sizin halinize e, bakarak buna göre şurada bildirimler çıkıyor arkadaşlar. Aracın iç düzenlemesini kendinize göre şu orta kısmı düzenleyebiliyorsunuz. İşte ekrandır, e, e, aynı zamanda şeritte kalma yardımcısıdır. O tarzda şeyleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sonrasında e, burada diğer modlar var. Buradaki ses ayarlarını buradan kullanabiliyorsunuz, e, oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. İçi kamerası aldım, şuraya koydum. Şu iç kısımdan geçirdim ve ondan sonra şu aşağıdan bağlayıp şu alt taraftan geçirip arkadaşlar, belki kabloyu görüyorsunuzdur. Koltuğun altından geçirip arka tarafa doğru, arka taraftaki şurada görüyorsunuz, esneme payı vererek arka kamerayı taktım. Şimdi aracın içinde e, panoramik cam tavan var, açılmıyor ama e, dışarıdan güneşi her türlü engelliyor. Zaten farkı görebiliyorsunuz. Yani şuradaki renge bakın, şuradaki renge bakın, yani çok büyük bir fark var. Şimdi ön koltuklarda işte bu bir kumaş spor tasarımlı yapılmış. Bu bu arada en üst paketin bir altı X Sport olarak geçiyor. Şurada platin kaplama yapılmış. Sizi saran bir yapısı var. Keşke bu da elektrikli olsaydı. Çok güzel olurdu. Ee, aynı zamanda şu ön taraftaki ışık sistemleri var. Belki görüyorsunuz şu an sarı. Şimdi ben klimayı kapatacağım. Hemen mavi oldu. İşte buna göre işte kendisi e, renklerini değiştiriyor arkadaşlar. İşte sonrasında şurası da yumuşak yumuşak bir deri kaplama aynı şekilde. Her tarafında havalandırma sistemleri var. Şurada var, şu ön tarafta var. Baya güzel yapmışlar. Sonra bu koltuklar iki kişilik bir hafızası var. Sonra hanımla artık kavga etmiyoruz. Hani diyorum ki ben bunu kullanacağım zaman kendime göre ayarlıyorum. Böyle bir güzelliği var arkadaşlar. Sonrasında mavi iç dikiş ve gri iç dikiş kaplamaları var. O da güzel olmuş. Bu arada bu ışıkları sistemlerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Yakıt ortalaması e, şimdi E V modu var. O da elektrikli mod. Bunları kullandığınızda zaten çok büyük farkı göreceksiniz. üç nokta sekiz, üç nokta altı. İşte yokuş yukarı çıktım. Sonra birden bıraktığınızda zaten direkt şuradaki e, pil doluyor. Pil dolduktan sonra zaten e, ona göre de şuradaki kullanım değişiyor arkadaşlar. Yakıt miktarını görüyorsunuz. üç nokta beş civarında düzgün bir kullanımda gayet düşük yakıt sarfiyatı var. Şu an sadece en sağda gördüğünüz kırmızı benzin sadece şu anda kullanıyor. Çünkü yokuş yukarıyız. Arada sırada sarı çıkan şey ise elektrik. Çünkü gazı ufaktan köklüyorum. Ama yakıt sarfiyatı da arttı. Gördüğünüz anlık olarak artıyor. dört nokta iki civarında. Düzlüğe geldiğimde tabii ki o elektrik kısmında şu an mesela elektrik dolduruyor. Ben gazı çektiğim gibi. Arkadaşlar şimdi biz şimdi pili dolduracağız arkadaşlar. Pili doldurmak için ne yapıyoruz? Şuradaki B'yi alacağız. Gördünüz mü? Şimdi B'ye alalım. Şimdi B'ye aldık. Araç fren yapar gibi yokuş aşağı iniyor. Biz şimdi yokuş aşağı indiğimizde de şuradaki pili de hemen döndürüyorum direksiyonu ama şuradaki pil de dolmaya başlayacak arkadaşlar. Biz hiçbir şeye dokunmuyoruz. Tabii gerektiğinde frene basıyoruz ama böyle yokuşlu yollarda kesinlikle o B'ye alın. Görüyorsunuz şurada bayağı bir dik yokuş. Hop, pil doldu bir tanesi, gördünüz mü? Ve bu size aracın daha az yakıt sarfiyatıyla e, kullanmanızı sağlayacaktır. Ve yokuşu bitirdik. Devam. Park durumu inanılmaz kolay arkadaşlar. Yani üç yüz altmış derece zaten kamerası var. Geri şekilde geri kullanımı da zaten böyle geri geri gelirken de görüyorsunuz. Çok basit. Şuradaki sınırı mesela hemen gösteriyor. Gördünüz mü? Şuradaki sınırı hemen gösterdi. Şuradaki sarı olanla. Şu an sadece elektriği kullanıyoruz. Yani herhangi bir yakıt kullanımı yok. Yani bu şekilde de zaten belli kilometreye kadar zaten sadece elektrikle gidebiliyor. Diyelim ki pil doluysa. Yani araç tam bir tasarruflu bir araç arkadaşlar. Alabileceğiniz araçlardan bir tanesi. Bu arada kamera ile ilgili de kısa bir şey söyleyeyim. Ee, şuradaki hemen kamerayı şuradan açıyorum.
Şimdi burada üç yüz altmış derece kamera var. Evet, kameradaki kaliteye bakar mısınız? Yani net gösteriyor. Yani bu net gösterimi ile birlikte etrafınızda ne var ne yok, işte yamuk mu park ettin, bunların hepsini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki ileri geri gidince de zaten çok rahat bir şekilde bunu da fark edebiliyorsunuz. Şimdi yakıt ortalamamız şu an altı nokta küsür. Çünkü ilk başta açtığım gibi klima açık ve koltuk işte ısıtmaları açık, o şekilde ben e, unutmuşum. Bu da zaten hemen etki ediyor. E, ani hızlanmalarda tabii ki şuradaki yakıt sarfiyatını arttırıyor. Böyle bir e, durum oluyor. Ekonomi modda tabii ki bu biraz daha düşüyor ama fazla mesela gaza basmak istiyorsunuz, bir yerden kurtulmak istiyorsunuz. Ekonomi modunda istediğiniz o e, hıza ulaşamıyorsunuz. Sizi kontrollü olarak işte bu aracı e, işte yakıt sarfiyatı yapmadan kullanmanızı sağlıyor. Bu şekilde arkadaşlar Toyota C H R iki bin yirmi dört model bu aracı işte sene sonunda eğer uygun fiyatları bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Özellikle Ö T V muafiyetli arkadaşlara söylüyorum. Bu aracı önceden ayırın derim. Yani araçta yok yok. Hem kalite olarak hem şıklık olarak. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu adamlar Japon. Japonlar en ufak hata yaptığında bile e, hani istifa eden adamlar, kalkıp hala e, oldukları yerde duran adamlar değiller. E, yani ahlak olarak çok üst düzeyde insanlar. Yani her şeyi e, en ince ayrıntısına kadar düşünen kişiler. Aracı ilk çalıştırdığınızda bile işte ses yapmasın, orada olduğunuz otoparkta herhangi bir sıkıntı yaratmasın, insanları uyandırmasın diye hemen ilk başta elektrik moduyla e, sizleri zaten hemen aracın kalkışını sağlıyor. Veya işte aracın yavaşladığını bayağı anladığınızı, hani aracı yavaşlattığınız zaman, park edeceğiniz zaman da direkt elektrik modu zaten belli bir süre sonrasında zaten hemen elektrik moduna alıyor ve gene aynı şekilde sessiz bir şekilde park ediyorsunuz. Yani insanlara zarar vermeden, e, hani gürültü olarak daha doğrusu herhangi bir zarar vermeden bu aracı park edebiliyorsunuz. Yani kullanabileceğiniz en iyi araçlardan bir tanesi arkadaşlar.
Araçtaki güvenlikle ilgili bir şey göstereceğim. Burada kırmızı yanıyor. Normalde mavi arkadaşlar. Yani yandan araba geçiyor. Dikkat et kardeşim. Aynı zamanda ön tarafa fazla gittiniz, herhangi bir araca fazla yanaştınız, araç otomatik olarak fren yapıyor. Böyle bir güvenlik paketi var arkadaşlar.
iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi dört model bu araçlar eğer hala satılırsa iki milyon seksen iki bin T L'den sizlere bir milyon yüz elli altı bin T L'ye Ö T V muafiyetiyle alabilirsiniz. Bu araç anında satabileceğiniz, anında elinizden çıkartabileceğiniz bir araç. Örnek veriyorum ve daima kar yapabileceğiniz bir araç arkadaşlar. Toyota C H R almanızı tavsiye edeceğim araçlardan bir tanesi. Şimdiden e, çoğu bayiyle bir görüşün isterseniz araca bakın, inceleyin ve araçla kesinlikle test sürüşü yapın derim. Teşekkürler arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.